Merhabalar arkadaşlar, Tamirat Tadilat kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir e, kutu açılışı yapacağız. E, yeni bir ürün aldım. Ürün e, Hutt e, C altı cam silme robotu arkadaşlar. E, bakalım kutu içeriğinde neler var. Şöyle açalım. Evet. Evet, kutunun içerisinden böyle bir poşeti çıkıyor ve güzel bir e, çantası var. Bu şekilde çanta ile geliyor ürün. Evet, hemen açalım. Evet, çantayı açtığımızda hemen bu tarafta e, bir e, kullanma kılavuzu var. Ve hemen burada da robotumuz var. Marka modeli arkadaşlar Hutt e, C altı e, su hazneli. Bu şekilde. Evet, kabloları ve e, güvenlik halatı var. İki tane e, cam silme şeyi e, pedi burada var. Evet, açalım, başka daha neler var. Bu arada kutu gerçekten çok güzel. Evet, bir tane herhalde bu içine e, suyu koymamızı yarayan bir aparat. Evet, bir kumandamız. Şık bir kumanda. Evet, güç kablosu. Ve burada da yedek e, bezler var. E, bir, iki, üç, dört tane var. Yalnız dört tane var ama bunlar çift. iki tane, yani e, sekiz tane yedek çıkıyor arkadaşlar. iki tane de cihazın üzerinde vardı. on tane koymuşlar. Gayet iyi bu. Ve yedek herhalde su fışkırtma şeyi var. Herhalde bunlar belli bir aralıklarla değişiyor ki e, aparatını koymuşlar. Şu deponun hemen yanında su fışkırtma yeri var. Onun da yedeğini koymuşlar.
Yalnız ben bu <laughs> çantasına bayıldım. Çok güzel bir çantayla yollamışlar. Ee, bakalım deneyeceğiz. Ee, memnun kalacak mıyız, kalmayacak mıyız göreceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili de zaten e, detaylı bir kullanım videosu çekerim. Şu an sadece işte kutu açılışı yaptık. Cihaz ne, nasıl bir kutudan çıkıyor, işte kutusu var mı, ee, ne kadar e, yedek bez çıkıyor, işte bunlara baktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.